心の中いつもいつも描いてる。夢を乗せた自分だけの世界地図。空を飛んで時を越えて遠い国でもドアを開けてほら行きたいよ今すぐ。
どこでもだ。
大人になったら忘れちゃうのかな。そんな時には思い出してみよう。シャララララ、僕の心にいつまでも輝く夢。ドラえもんそのポケットで叶えさせてね。シャララララ、歌を歌おう。みんなでさ手をつないで。ドラえもん世界中に夢をそう溢れさせて。
Şizuka'nın midesine yolculuk.
Nobita, Doraemon. Çok üzgünüm. Ne yapacağımı bilmiyorum.
Shizuka, ne oldu sana böyle?
Evet, bize ne olduğunu anlat, yardım etmeye çalışalım.
Doraemon haklı, anlat bize. Senin için her şeyi yaparım ben. Gerekirse ateşe bile atlarım. Güven bana. Ben her zaman senin yanındayım Shizuka.
Benim sorunum karnımda Nobita.
Bana güvenebilirsin. Karnına bile girebilir. Aa, ha.
Karnın mı? Neyin var?
Şey ben... Hayır, taş yuttum. Kaseye nasıl girmiş olabilir?
Hay aksi, nerede bu?
Ne arıyorsun anne?
Shizuka, opal taşımı buralarda gördün mü?
O paytaş mı?
Evet, yüzük taşım. Düşürmüş olmalıyım. Mutfaktayken hala alyansımın üstündeydi. Çerezleri getirdiğimde düşürmüş olmalıyım.
Hayır, yutmuş olamam.
Onu bulmam gerek. Babanın bana verdiği en değerli hediyeydi tatlım. Onun gibi bir taş en az 500.000 yen eder.
Ay!
500.000 yen mi?
Ne yani? Şu an karnında 500 bin yen mi var Shizuka?
Bu ciddi bir sorun.
Olamaz. Sadece 50 yenin var.
Çok üzgünüm Shizuka. Bütün param bu. Çok isterdim ama sana yardım edemeyeceğim.
Üzülmene gerek yok. Kimse senden 500 bin yenin olmasını beklemiyor.
Aslında 500 bin yeni nerede bulacağımızı biliyoruz. Ama elden bir şey gelmiyor.
Olamaz. Şimdi anneme ne diyeceğim ben?
Zavallı Shizuka. Doraemon, bir şeyler yap. Karnındaki taşı çıkaracak bir aletin yok mu?
Sanırım bir tane var.
Ha?
Evet, bir insan kesici. Shizuka'yı iki parçaya ayırabilir. Sonra taşı karnından alır ve iki parçaya yapıştırarak tekrar eski haline getirebilirim.
Bu harika.
Ben artık gitmeliyim. En iyisi anneme gerçeği söylemek.
Dur, bekle biraz.
Bekle.
Merak etme, seni ikiye bölmeyeceğim Shizuka. Hazır araştırma denizaltısı. Bu denizaltıyı kullanabiliriz. Önce özel ışınıyla ağzından girecek kadar küçülürüz. Sonra midene iner, annenin opal taşını bulur ve bu sorunu halletmiş oluruz.
Bu olabilir.
Ne yani? Sizi yutacak mıyım? Nobita ve Doraemon'u mu yani?
Aa, lütfen, o kadar kötü olamaz Shizuka.
Ne demek istiyorsun? İkimiz de temiziz. Biz her gün banyo yaparız.
Evet ama...
Karar senin. İstemiyorsan yapmayız.
Aklında başka bir çözüm var mı?
Oo, ne gerekiyorsa yapalım.
<laughs>
<laughs>
Bu feneri size tutacağım öyle mi? Aa. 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 Sizi gerçekten yutmak zorunda mıyım?
Evet, acele et.
Aa.
Ah, Doraemon, hiçbir şey göremiyorum.
Bekle biraz, ışıkları yakalım.
Ha, Shizuka'nın dişleri bembeyazmış. Bu çok etkileyici. Baksana, hiç çürüğü yok.
Hadi ama yapmanız gereken bir görev var.
Aa! Aa! Olamaz. Aa, kıpırdayamıyorum. Ay, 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 kıpırdayamıyorum.
Ah, şuraya bak. Sıkıştık dostum.
Aa,
Bana bırak. Denizaltıyı ben kullanırım.
hayır olamaz. Bu o kadar kolay değil.
Bana güven. Ben kullanabilirim.
Sen hiçbir şey bilmiyorsun. Bu o kadar basit değil. Bunu ben hallederim.
Neler oluyor acaba?
Dur. Aa, aa. Gördün mü? Kurtulduk işte. Sen iyi misin? Sen yerinde kal ve kıpırdamadan bekle. Bu denizaltı çok hassas bir şeydir.
Umarım bozulmaz. Yoksa buradan hiç çıkamayız.
Lütfen Nobita, beni korkutuyorsun.
Vay canına, bu denizaltı uçuyor.
Yüzüyor demek daha doğrusu Nobita.
Ah, bu da ne?
Çok garip. Solunum yollarında tüy olmaması gerekirdi.
Ne?
Aa, neler oluyor?
Neler oluyor?
Aa, olamaz. Bu burun deliğiymiş.
Çabuk ol, geri dön, geri dön.
Aa, tamam.
Şu an neredesiniz?
Ay,
Burun deliklerim kaşınıyor. Oradaysanız lütfen çok dikkatli olun.
Hayır, hayır Shizuka, sakın hapşırma.
Lütfen tutmaya çalış. Yoksa bizi dışarı atmış olursun.
Hızlanalım. Buradan hemen uzaklaşmak zorundayız. Hayır.
Tamam, geçti sanırım. Hapşırmam gerekmiyor.
Ay. Hayır, o tarafa olmaz. Olamaz. Trakeye girmemeliydik.
Trakene.
Hava kanalı gibidir. Akciğerlere bağlıdır. Biz hemen midesine inmenin bir yolunu bulalım.
Ah, Shizuka sen iyisin değil mi?
Ne? Neredesiniz çocuklar? Sizi göremiyorum.
Buradayız, bu tarafta.
Hı?
Bu defa hata yapmayacağız.
Lütfen çabuk olun.
Bu taraftan. Nobita'dan Shizuka'ya. Bu defa doğru yoldayız. Az sonra mideye inmiş olacağız.
Aa! Ay, mideye indik. Bu defa başardık.
Vay canına, ne çok şey yemiş.
Her yer fıstık dolu. Çok fazla yemiş olmalı.
Ve çiğnemeden yutmuş. Bu yanlış.
Hadi ama bu seni ilgilendirmez.
Lütfen kıpırdamadan dur Shizuka.
Evet, hareket edersen o taşı bulamayız.
Özür dilerim.
Ben görmüyorum.
O taş nereye gitmiş olabilir?
Nerede? Nerede bu? Dinle Doraemon.
Ha?
En iyisi denizaltıdan çıkıp kendimiz bulalım.
Hayır, bunu yapamayız.
Nedenmiş o?
Dışarı çıkarsan mide asidi seni de yediğin besinler gibi eritir de ondan.
Çok korkunç.
İşte orada. Parlak bir cisim gördüm.
Evet, haklısın. Bu o taş. Shizuka, sonunda yüzük taşını bulduk.
Bu harika. Çok teşekkür ederim Nobita ve Doraemon.
Tamam, hemen taşı alalım ve çıkalım buradan.
Nobita! Aa, merhaba Shizuka.
Merhaba, nasılsınız Bayan Nobi?
Akıntıya kapıldı.
Mideden çıkmak üzere.
Kendimi iyi hissetmiyorum. Biraz uzanmak istemiştim efendim.
Ha, kulaklarım doğru mu duyuyor? Sanki Nobita ve Doraemon'un sesini duyar gibiyim.
Ne yapacağız Doraemon?
Olamaz, yine mi sınavdan sıfır aldın?
Sınav kağıdım masamda ve üstünde kocaman bir sıfır var.
Böyle bir yeteneğin olduğunu gerçekten hiç bilmiyordum.
Hayır, o benim. Nobita'yı da Doraemon'u da çok iyi taklit edebiliyorum efendim. Hey Doraemon. Merhaba, nasılsın Nobita?
<laughs> Gerçekten çok iyiydi. Belki bu fırsatı kullanıp Nobita'nın yazılı kağıtlarına bakabilirim. <laughs>
Lütfen Shizuka, hemen bir şeyler yap.
Bu olabilir mi acaba?
Hı? Neyin var Shizuka, iyi misin?
Evet, ben iyiyim.
Aslında bunu sana da sorabilirim Shizuka. Veli toplantısı ne zaman, haberin var mı tatlım?
Gelecek cuma efendim. Bana da annem söyledi, müdürle konuşmuş.
Demek öyle. Teşekkür ederim. Sen rahatına bak hayatım.
Ucuz atlattık dostum.
Kendinden utanmalısın. Ha, bak taş orada. Aa. Hadi yakala çabuk.
Yakaladım. Lanet olsun.
Hadi.
Hadi.
Acele et. Yoksa çok geç olabilir Nobita.
Tamam, yakaladım.
Güzel. İçeri al. Hadi.
Görev tamamlandı. Her şey yolunda Shizuka.
Aa, çok sevindim. Aa, benim hatam, kalkmamalıydım.
Eve dönelim artık.
Ama nasıl?
Atla.
Neredeyiz?
Başardık. Bu denizaltı bir sudan diğerine sıçrama yapabiliyor Nobita.
Ha.
Denizaltı boyutunu ayarlayabiliyor. Suyun hacmine ve yoğunluğuna göre şekil değiştirebiliyor. Fenerle yine eski ölçülerine döndün. Her şey yolunda dostum.
Tamam, bunu hemen Shizuka'ya verelim.
Tamam.
Nobita. Doraemon.
<laughs>
Çocuklar siz iyi misiniz? Bir şeyler söyleyin, cevap verin.
Ha?
Hadi Nobita, hadi Doraemon, lütfen cevap verin, lütfen.
Aa, hala vücudunda olduğumuzu sanıyor olmalı. Ha?
Bekle.
Ha?
Biraz bekleyelim. Bakalım ne yapacak.
Ha? <laughs>
<laughs> Shizuka!
Nobita.
Başımız büyük dertte. Denizaltımız arıza yaptı.
Aa, hayır, şimdi ne yapacağız peki?
Yapabileceğimiz bir şey yok. Artık sonsuza kadar burada karnında kalmak zorundayız.
Aa, hayır.
Küçük de olsa hala bir şans olabilir ama. Bir şeyler yersen belki buradan küçük bağırsağa geçebiliriz. Oradan da kalın bağırsağa. Bir terslik olmazsa yarına kadar buradan çıkmış oluruz. Olur mu?
Oo, yoksa bunun anlamı... Aa, hayır, asla olmaz. Bunu aklından bile geçirme.
Şakaydı Shizuka. Şaka yapıyordum.
Aa,
İşte bu yüzük taşın.
çok kötüsün Nobita.
<laughs>
Senden nefret ediyorum. Git buradan, seni görmek istemiyorum.
Özür dilerim. Affet beni.
Senden nefret ediyorum, nefret ediyorum, nefret ediyorum.
Aa, yine başlıyoruz.
İstemeden oldu.
Doraemon lütfen yardım et.
Pekala. Bu defa sıra Nobita'nın karnında. Pero hayata dönüyor.
Bugün hava güneşli ve çok güzel. Yahoo! Ne güzel. Keşke her gün bu kadar güzel olsa. <laughs> Merhaba. Bugün hava çok güzel. Öylesine neşe doluyum ki ayaklarım yere değmiyor.
Ne kadar duygusuzsun öyle.
<laughs> Ben mi? Sen neden bahsediyorsun? Ha?
Ne sevgili Perom öldü. Zavallı, onu çok özleyeceğim.
Pero mu? Köpeğin mi? Olamaz.
Zavallı Pero. Ailem bana onu ilk getirdiğinde henüz bir yavruydu. Biz birlikte büyüdük, birlikte oyunlar oynadık. Birlikte eğlendik. Geceleri birlikte uyuduk.
Koşun!
O güne kadar.
Koşun, koşun! Hadi!
O kötü köpek tasmasından kurtulup mahallemize gelmişti. Çok korkunçtu. Yardım edin lütfen. Pero. Teşekkür ederim Pero. Çok teşekkür ederim. Hayatımı kurtardın. O sağlıklı bir köpekti ama birden hastalandı. Ve şimdi öldü çünkü ben ona iyi bakamadım.
Aa, bunda senin hiç suçun yok.
Hayır, bu benim suçum. Dün gece rahatsızlandı ve ben ona bakacağıma söz verdim. Ama uyuyakaldım. Ben uyurken de Pero...
Aa, Shizuka.
Bana güven. Onu geri getireceğim Shizuka.
Ne?
Gerçekten mi?
Ben ciddiyim. Söz veriyorum.
Aa, yapma Nobi. Böyle boş sözler verme.
Nobita!
Doraemon bir şeyler yapabilir biliyorum.
Ne dedin? Bunu yapmam imkansız benim.
Ne?
Anlamsız sözler vermekten vazgeç artık. Ölüleri hayata döndürmek imkansızdır Nobita.
Yani hiç mi şans yok?
Ben tanrı değilim ki. Tabii ki yapabileceğim hiçbir şey yok.
Doraemon, sana yalvarıyorum.
Ay.
Lütfen yardım et. Shizuka'nın üzülmesine dayanamam ben.
Ölüler hayata döndürülemezler. Bu mümkün olsa dünya üzerinde adım atacak yer kalmazdı Nobita.
Bütün gün yalvarsam da olmaz mı?
Benden imkansızı istiyorsun. Git ve ona gerçeği söyle.
Hiç mi şansımız yok?
Hiç şansımız yok.
Zavallı perişan haldeydi. Bunu duyunca yıkılacak.
Söz ver bana Nobita, lütfen. Pero'yu getireceğine söz ver.
Bunu ona nasıl söyleyebilirim ki?
Hayır.
Ayrılmak zorundasınız kızım.
Pero öldü ve cennete gitti tatlım.
O hayata geri dönecek.
Ölüler hayata geri dönmez kızım.
Nobita bana söz verdi anne. Pero'yu tekrar hayata döndürecek. Doraemon bir şeyler yapabilir, bize yardım edebilir. Pero hayata dönecek, bunu biliyorum ben.
Bunun imkansız olduğunu nasıl söyleyeceğim? <laughs> Ne yapacağımı bilmiyorum. En iyisi eve kapanmak ve uzunca bir süre Shizuka'dan uzak durmak. Tek çare bu. Er veya geç umutları tükenecektir.
Shizuka.
Kızım, ağlama artık.
Özür dilerim, ben hemen gidip Nobita'yı görmeliyim.
Shizuka!
Pero!
Bunu Doraemon'a nasıl açıklarım ben?
Nobita! Nobita neredesin? Bir şeyler yapabildin mi? Daha fazla bekleyemem.
Ne yapacağım şimdi?
Burada ne yapıyorsun Nobita?
Doraemon, Shizuka kapıda bekliyor. Ne yapacağım? O nedir? Ölüleri dirilten bir ilaç mı?
Hayır, bu hayvan hastalıklarını tedavi etmede kullanılan bir ilaç.
Ne? Ama Pero öldü diyorum dostum. O hasta değil ki.
Biliyorum Nobita. Biz de bunu ona ölmeden verelim.
Nasıl?
Zaman makinemi kullanıp dün geceye dönebiliriz.
Haklısın. Pero dün gece yaşıyordu.
Ama unutma, bu sadece bir ilaç. Her hastalıkta işe yaramayabilir.
Öyle söyleme. Ama tamam. En azından deneyebiliriz.
Mantıklı duyduğuma sevindim.
Neredesin Nobita?
Arka taraftan gidelim. Acele et Doraemon.
Tamam, ben hazırım. Dün geceye geri dönüyoruz dostum.
Doraemon çabuk ol.
Tamam.
Saat gece yarısını geçti.
Pero iyileşecek hayatım. Hadi yat artık.
Hayır anne, onu böyle yalnız bırakamam. Neyin var? Acı mı çekiyorsun? Çok üzgünüm Pero. Acını dindirmek için hiçbir şey yapamıyorum. Affet beni. Çok üzgünüm.
Ah.
Pero, o günü hatırla. Üşütmüştüm ve ateşim çok yüksekti. Bütün gece oradaydın. Yanımdan hiç ayrılmamıştın Pero. Sıra bende. Şimdi de ben yanından ayrılmayacağım. Gerekirse bütün gece, gerekirse bütün gün. Her şeyi yaparım. Yeter ki sen iyileş. Lütfen.
Shizuka.
Artık çok geç.
Lütfen öyle söyleme.
Ne yapacağız? Hala ayaktalar.
Onlar uyumadan Pero'ya yaklaşmanız imkansız.
Ne var?
Ben bir şey yapmadım ki.
Ne? Ama az önce omuzuma dokundun.
Ay!
Gece bekçisi.
Gecenin bu vakti burada ne yapıyorsunuz?
Hayır efendim. Düşündüğünüz gibi değil. Hem ben daha ilkokula gidiyorum.
Bir ilkokul öğrencisinin gecenin bu saati burada ne işi olabilir?
Bunu açıklamak zaman alır ve kolay değil.
Öyle ya da böyle. İkiniz benimle geliyorsunuz. Karakola gidiyoruz.
Hayır, hayır, hayır.
Ha?
İşimiz bittiği zaman dönüp sizi indiririz.
Pero.
Gördün hayatım. Pero da artık senden gitmeni istiyor. Hadi yat artık.
Ama...
Burada kalmaya devam edersen Pero'nun da gözüne uyku girmez.
Pero.
Gidelim. <clears throat> Güzel bir uyku ona iyi gelir. Bırak da uyusun.
Evet. İyi geceler Pero. Tamam. Biz de artık gidip yatalım.
Sonunda uyudular.
Sana iyi gelecek bir şey getirdik.
Hadi yut şunu.
Onu öldürdük. Bizim onu iyileştirmemiz gerekirdi. Ama biz onu öldürdük Doraemon. Biz yaptık.
Ay, uykuya daldı, hepsi bu.
Evet haklısın. Pero uyuyor.
İlaç işe yararsa yarına kadar tamamen iyileşmiş olur.
İşe yaramazsa ne olacak? Yapma Doraemon.
Mantıklı olmak zorundayız. Sana söyledim Nobita, bu sadece bir ilaç.
Yani işe yaramayabilir. Öyle söyleme.
Bilmiyorum ama artık her şey Pero'nun iradesine bağlı.
İradesi mi?
Yaşamayı ne kadar çok istediğine.
Pero, sen de Shizuka ile olmaya devam etmek istiyorsun değil mi? O zaman hemen iyileşmeye çalış lütfen.
Şu an uyuyor, seni duyamaz.
Sen nereden biliyorsun? Pero, mücadele etmek zorundasın. Anlıyor musun? Pero!
Biz elimizden geleni yaptık Nobi. Şimdi yarına geri dönelim. Ay,
Pero, lütfen. Vazgeçme dostum. Yaşamak zorundasın.
Gidiyoruz.
İlaç işe yaramış mıdır?
Hiç fikrim yok.
Nobita!
Shizuka!
Nerelerdeydin? Saatlerdir seni bekliyorum.
Pero hala ölü mü yoksa?
Bir de soruyor musun?
Ay.
Onu hayata döndürmen gerekirdi. Benimle gel hadi.
Ay.
Onu geri getirmelisin. Bana söz vermiştin. Sözünü tut Nobita.
Ne dersin dostum? İlaç işe yaramış mıdır?
Bilmiyorum, fikrim yok. Yaramış olması için dua edelim.
Pero! Nobita geldi Pero!
Ay, ay. Aa!
Aa, Pero! Çok mutluyum. Geri döndün Pero.
Şimdi rahatladım. İlacın gerçekten işe yaradı.
Sadece ilaç değil dostum.
Ha?
Shizuka'nın ona olan sevgisi de Pero'ya güç verdi. Aslında Pero'yu hayata geri döndüren şey Shizuka'nın sevgisi oldu. Bak şunlara.
Aa, dur Pero yapma.
Haklısın dostum.
Çok teşekkür ederim Nobita.
Aa, lütfen abartacak bir şey yok.
Sen onun hayatını kurtardın. Geri dönmesini sağladın.
Önemli değil. Yüzünün güldüğünü görmek her şeye değer.
<laughs> Bugün çok güzel bir gün olacak. Bunu hissediyorum.
O kadar çok mutluyum ki sevinçten uçabilirim çocuklar.
Ben de.
İndirin beni buradan. Uçmaktan yoruldum.